Çok zor oldu.
目にをぼんやんとしたきり、街の明かりがぼやけてる。
Alo. Kız partisi.
理解できぬ何も見え ぬ静かな街の声が瞳の奥に広が
Comment ça va? Je très bien.
Umarım ses geliyordur. Mesela ben şu an Sirkeci'deki Simit Sarayı'ndayım ve burası benim için bir tık çok anlamlı bir yer. Çünkü ben üniversitedeyken hep buraya gelirdim ve burada bir şeyler yazardım. Bazen burada resim yapardım, burada ders çalışırdım vesaire. Şu camın önünde masalar vardı. Sirkeci Simit Sarayı'na geldiyseniz ikonik yani. Orada su yeşili masalar vardı. Koltuklar daha doğrusu. Ve ben hep oradaydım yani orası benim yerimdi. Ve arkadaşlarımla da orada buluşuyorduk. Genelde böyle hani Sirkeci birazcık daha hem işte bana yakın hem Marmara'ya yakın hem tramvaya yakın vesaire. Orada buluşurduk. Yani burada buluşurduk ve o koltuklarda oturduk arkadaşlarımla da. Ben tek de hep orada işte kendimce bir şeyler üretirdim, resim yapardım, kitap yazardım vesaire. Ama o koltukları kaldırmışlar. O yüzden bir tık mutsuzum. Ama yine de yine buraya geldim. Ve şu an buradayım. Ve yine birazcık çalışacağım.
Merry go, merry go round. Horses go up and go down. Gently they press as in a trance, feet never touching the ground. Merry go, merry go round. Love that calliope sound.
Çizmeye çalıştığım şeye benzemedi.
Olsun.
Comment ça va?
Comment ça va?
Euh, je très bien. Je m'appelle Bahar.
Ben de çok biliyormuş gibi kafayla onaylıyorum. Aynen kanka.
Direkt vereyim mi?
Olur.
Başka nasıl yapacaksan. Yani üstü burası.
Okey.
Dur şöyle.
Dikkat.
Ya dur.
Bir saniye, orada ayak gördüm.
Bunu açabilirsin. Üzerine, içinde bir şey sen aç sen.
Ya.
Bir de dur dur şimdi. Ve şurada da var. <laughs> Sürprizlerle dolu bir kart.
Aman tanrım.
Bu çok tatlı bir Büşra çantası.
Evet, ve küçük şeyi de var.
Çok tatlı değil mi ya?
Çok güzel, evet.
İçinde de şey de var, büyük askısı.
Ben, bana benziyor cidden.
Evet, sana benziyor. Ben de gördüğümde dedim ki bir dakika. <laughs> Büşra çantaya dönüşmüş.
Ay.
Kız Allah.
Azıcık sakin, sakinken taktım.
Çalan şarkı.
Ben o ayağa taktım tak. Ayağın kaynağından alabilir miyim?
Kimin?
Ayak. Ha bir şey mi? Yok.
Kitap ayrıcı.
Kitap ayrıca. Ha, çünkü ayak var orada ve kitap ayrıcı.
Bu, buna kendime de aldım. O kadar komik duruyor ki bak, aç onu. Göstereyim onu.
Altına
Böyle kitaba koyunca böyle gözükecek. <laughs> Çok komik.
Bu sağlam mı? Düşündüğümden sağlam mı? Düşmez mi?
Ay, <laughs> çok romantik şu an.
Ay, fazla romantik şu an.
O baksana bunun kombini de, kombini de. Evet.
Aman tanrım.
Bu bir anlık.
Ama Gryffindor aldı.
<laughs>
Açıyorum.
Kameranı niye istedim sandın? Bir sürü renk vardı ama cidden en, en güzeli bu ikisiydi, o yüzden bunu aldım.
Evet evet cidden tatlı. Bunu da takacağım.
Ben takarım.
Bu da böyle çerçeveye koymalık.
Şey kumaş gibi.
Evet.
Bu kadar. Bir sürü hediyem oldu.
Evet.
Advent Calendar açıyor gibi.
Aynen. Aslında aslında öyle yapacaktım ama onun matematiğini hesaplayamadım.
Buna gerek yok.
<laughs> Kutuyu yapamadım yani.
Bu okey gayet şu an.
Güle güle kullan hepsini.
Bunu şimdi hatta hemen kullanacağım. Ben bunu sürüyorum. Oh.
Tamam. Tamam. Onu takmak biraz zor. Ters takıyorum.
Ters mi takıyorum? Ha, böyle.
Evet. Biraz zor takılıyor.
O ya, evet. Dur. Şöyle mi giydirdin?
Evet. Şuradan soktum altını, kafayı da öyle soktum.
Bu da mantıklı.
Ya zaten şey gibi, lastik gibi yani biraz çekiştiriyorsun ama bir şekilde oluyor.
Cidden tight giydiriyor gibi. Dur, olacak.
Çok zor ama olunca da tam oluyor. Hı. Heh, olacak, oluyor.
Dur. Okey. Heh, tam tam oturdu şu an.
Evet.
Tadam. Ya yan yana da çok tatlılar.
<laughs> Bunu istiyor musun?
Onu da yanına koysana.
Yay! Şöyle. <laughs> Çiçek gibi.
Şey gibi böyle mekanik gözüküyor. Robotu gibi gözüküyor böyle.
Evet.
Öbürü simsiyah kırmızı ya. Nasıl? Adele çok... Belki bu şarkıyı on yıldır duymuyorumdur.
Ya. <laughs>
Çünkü dedim tramvay şeyle çabuk gelirler. Metro.
Tamam.
<laughs> Çok zor oldu.
Abi, yarısına biraz kolum çıktı ama son anda çektim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Olsun, çektin.
Neyse artık ne çıktıysa.
Ne çektiysen zaten.
Tamam, ben bir unuttum. Nereye?
Geç canım.
Benim de saçım toz saçım.
Tada. Dur şimdi bunu nasıl keseyim?
Bayağı işte. Ortada. Onları alalım mı o kutuları?
Aynen.
Dur vereyim tabak.
Telefonumu sıçramasın.
Bahara koyuyorum.
Bu.
Yeniliyor mu onlar?
Bu yenir ya.
Evet.
Ha, iyi o zaman. Nasıl yaptın kız kısırı?
Güzel yaptım. Koy.
Kız partisi.
Evet.
Pijama partisi yapıyoruz. Bak Sezen Aksu söylüyor.
Oh. Bu şu an sarma bugünü hiç hayal etmemiştim. Büyük sürpriz oldu. <laughs> Ne pasta hani belki de sarma müthiş sürpriz.
Evet, annemin şeyde zor zamanlar kırmızı alarm çekmecesinde vardı.
Üstelik Bahar'ın sevdiğinden vişneli.
Hı hı.
Ama Serpil sardı. <laughs>
Evet.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun canım.
İşte.
Demin bizimkinin üstü sefer aradı.
Aa.
Heyday indirdim.
Ne o? Yaşını gireceksin oraya.
Ha.
yirmi sekiz.
Uy, dün indirseydim yirmi yedi.
Olsun, sen yirmi yedi yaz.
Nasıl yirmi sekiz ya? Bu ne demek?
Ne demek? Ne diyor?
Şey, e,
Ağla yerleşti. Buraya. Yok.
Hayır hayır.
babama çocukları
Şey değilmiş.
Buraya mı?
onlar, biz değiliz.
Geri çek.
Sülbin Bahar'ın sen Büşra'da göremezsiniz.
Türkan ablanın orkidesine bak sen.
Ben görürüm de siz göremezsiniz.
Ne paylaşmış.
Ha.
Annemin güç zehirlenmesi.
<laughs>
Ben görürüm ama siz göremezsiniz.
Neymiş annesinin yanına.
Ne bu bir şey oldu.
Bakayım.
Öylesine bir yere fırın mı koyacağım?
Zaten bu sevmiş kadını.
Ay şeyin kızına bak. Gözleri değişmemiş, gördün mü?
Okay.
Kimin?
Evet.
Business.
Nurhan ablanın torunu var ya hani
Ne yaptın?
Fırın açtım.
gelin doğum yapmıştı.
Aa.
Mevlüt'üne
Ayıptır söylemesi.
O bebek,
gitmiştik ya. Gözleri masmavi.
Hayırlı olsun.
iyileş.
Yapıyor. Basma basma yapıyor. Hızlı hızlı yap.
Bizim burcular topladılar şeyi,
Elmas önemli.
Ha, ne
eşyaları.
Elması öyle kullanma.
zaman gidiyor? Gelmiş mi yası?
<clears throat> Buraya gelmiş, buradan da oraya gidecek, geçecekmiş.
O elmas için insanlar para yatırıyor buraya.
Kim ya? Kim yapıyor bunları?
Onlar Ramazan'a kadar gider o zaman. Burada eşyaları yok değil mi onun?
Neymiş orada?
Ne bu?
Buradaki eşyaları yok. Evini boşaltıyor mu?
<laughs>
Okey.
Boşaltıyor ha, boşaltıyor.
Sıkıntı yok, halledeceğiz.
Ha.
Kiraya verecek herhalde büyük bir ihtimal. Verecek mi vermeyecek bilmiyorum ama kiraya verecek galiba.
Selam.
Oradan gitmeye mi daha olacak?
Sepetimdeki şeyleri sana
E
İyi olmuş.
göstereceğim.
aldı zaten Beyazıt'ta oradan.
Sen diyeceksin ki bu çok saçma.
Ha, ha.
Ha, beş dakika.
Şey arabayla daha çabuk giderler.
Bu güzel.
E, burası gibi.
Buradan biraz daha aşağıda.
sekiz yüz lira.
<laughs> Side eye.
Mesela bu evlerine bura, bu ha, buradan biraz.
Şey var ya, cebimde sadece yüz elli lira.
Buradan mesela sahile kadar var. Kadar yürü, oraya kadar
Yani onu ödesen
Hayır,
var işte.
bir sonraki ay hatırlamazsın.
daha yakın alabilirlerdi.
Ama Bulamadılar.
Ama bu güzel.
Vardı eski püskü.
Beğeniyorum.
Beyazıt siteden istiyordu. Hep siteden aldılar zaten.
dört bin iki yüze düşmüş.
Nefes artık alamasın araba için diye.
Duydum. Ayakkabı yani yapacak bir şey yok.
Vardı. Çek tulumbayı. Çek çek çek.
Şu anda cinayet büronun denetimi altında ancak zaman hızla geçiyor ve gizemin çözülmesi için sizin...
Örtü koysaydınız masaya. Şurada örtüler vardı.
Anne bölme ya.
Burada cinayet çözüyoruz.
Bir ka- <laughs> kalem kağıt da alalım mı bilgileri yazmak için?
Aa, alalım. İç ipuçları odada Semih Gökbaş'a ait bir not bulundu. Gökbaş'ın sağlık durumu olay öncesi yapılan ilk tıbbi değerlendirmelerde Gökbaş'ın sağlık durumunun ölüm öncesinde kötü olduğu ve bazı ilaçlar kullandığı belirlenmiştir. Davetliler Davet sırasında bazı davetlilerin Gökbaş ile geçmişteki ilişkileri hakkında çelişkili açıklamalar yapmaları dikkat çekmiştir.
Uğur.
Ama Uğur'un aramalarında niye onlar vardı?
Ha, bu sadece şeylerin cevapları.
Haleyle demek ki karıştırıyor.
Şimdi gelecek. Hala bir plot twist gelmesi gerekiyor. Yoksa çok kolay.
Hazır mısınız?
Evet.
Hale. Ben olayı çözdüm. Baştan Hale dedim size.
Durun.
Hale de şakadan bayılayım. <laughs>
Hale o...
Hale.
Ha.
Hala.
Ya. Ya nasıl çözdüm Bahar?
Ya biz kitabını yazdık ve bunların.
Ya.
Tamam ama Uğur o zaman niye aradı onları?
Yani.
Hadi hepinize geçmiş olsun.
Ama bu
Cinayeti Serpil çözdü. Elime ilk alırmaz zaten kendi suratına baktım.
nerede ya?
Bir tebrik et, tebrik etseniz de beni.
Bu katili senin ellerine bırakmışım.
Hale, what is this?
Tebrik et kız.
Bu ne burada? <laughs> Ödüm koptu.
<laughs>
Kalem bile dik durdu şu an. Öyle bir ortam.
Every minute slipping by, even when I close my eyes, ruthless I know.